Geldi.
İkisi de burada.
İkisi de burada, evet.
Tüneldeki, tamam. Geliyor.
Lan niye kör değil bu? Solda solda.
Bu da değil.
Aga ne oldu bana?
Çünkü Yiğit'in operatör değil.
Are you ready?
Hazırız.
Değiliz.
Ben değilim. Kazım ne yaptın? Kazım adam yok. Biri gitti. Biri daha gitti.
Ne oluyor bana? Fracture'da bir
Bak. Bak sen RP yapıyorsun, seni düğerim.
Vallahi RP yapmıyorum.
Galiba solunda. Aynen orada.
Yapıyorsun oğlum, manyak mısın?
Oy.
O da orada.
Öldüm.
Lan kaçma. Kaçma.
Bu ulti bizi mi kandırıyor?
Evet, evet. İnanma. İnanma sen de.
Benim adım İrem. Ben seni bulacağım. Sen 15 yaşındasın en fazla.
Arkadaşlar yardım lazım. Bir kişi daha var.
Oy, çemberi gördüm bak. Gördüm gördüm, çember gözüktü.
Aha kaldırdı kaldırdı, çabuk çabuk çabuk.
Bana da öğret, bana da öğret, Bana da öğret.
Jet kız mısın Jet? Kız mısın?
Niye soruyorsun?
Sormak istiyorum. Kız mısın?
Çocuk ayar oldu.
Kız mısın? Onu ah. Adam orada öldü. Adam orada öldü. Yok ben böyle seviyorum. Hoşuma gidiyor. Cross'uma laf etme. Bak ben bu cross'u 3 vurmuşum, sen 0 vurmuşsun.
Lan bu çocuk şey...
Yeter tamam, yeter yeter yeter. Yeter. Reyna nerede?
Operatör, Kerem,
Nerede? Operatör nerede? Nerede? Lan?
Solda, sol, arka. Oğlum.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Sen kız mısın Reyna? Reyna kız mısın? Ben kızlara can vermiyorum. Adam geldi lan, al şunu çabuk vur adamı. Vur onu vur. Bak senin için öldüm. Sorsana. Sor artık bak.
Soruyu sordum.
Sor artık bak. Olmaz ki. Onu öldürür müsün? Onu öldürür müsün? Ben öldüreceğim yoksa ölürüm.
Bu adamlar niye hep mid oynuyor?
Ama onu öldürmen lazım.
Aa.
Neyse merak etme, ben seni kaldırırım. Daha iyi öl diye. Seni kaldırdım.
Kopya da vermiyor bana hiç Enesler.
Koş vur, koş vur, sana güveniyorum. Ya kime güvendiysek boşa gitti ya.
Hemen bir can var mı?
<laughs> Valda blok mu yedin?
Allah.
Higline ama Arline görünümlü olsun, nasıl?
Hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum.
Ya Kerem silahımı ver.
Oğlum ben AFK bir şekilde koşarken silah mı aldım?
Lan o benim silahım lan. Lan dolandırıldım.
Al al, yerde solda ha adam. Ben ne dedim? Önünde ha, önünde.
Venedik Venedik Venedik. Kıs kıs kıs.
Ama dedim önünde diye.
Çıkıp vursaydın önümdeyse.
Enayi gelecek biliyorum. Bunlar belliler.
Yalan vuruyor, ben inanmıyorum. Allah yalan. Şak.
120 vurdum, adam koşarak 2 S attı.
Eğim bozucu Minoçu ya. Eğim bozucu ya.
Kerem adam solunda.
Koru beni, koru beni, cover me.
120 vurdum Kerem.
Ama can basıyorum.
Lan oraya nasıl çıktın?
Ha bilmiyor musun? Ha? Enayi. Sayemde aydınlandın mı lan?
Sayende aydınlandım.
Hay kayarak seni sıkacağım. Kapı yakın. Öldü. Benimle bu cehennemde.
Sinirim bozuldu ya.
Yabancıyım.
Bu kadar kıramadı ya.
Yok.
<laughs>
Çaktırma.
Gece beni gördün mü?
Ben seni görmedim.
Nasıl hareket?
Adamı kaldır adamı.
İyiyim, sen nasılsın? Benimle hanginiz kalsın?
Bunlar deli, bunlar canavarlar. Her yerde derli da varlar. Aptal
Saptal içerikler var, clickbaitler havadalar. Kimisi de olmuş makyajın delisi. Kış ayında dondurma gibisin. Hepiniz bot, hepiniz panel. Öyle fenomen mi olunur? Avel bak ben bir sosyal belayım. Anlamıyorsan daha ne yapayım?
<laughs> Değişmedi.
Hala aynı, hala aynen ben bir numarayım. Bu güneş tek biziz. Rain Man piyasa.
Spike yerleştirildi.
Mal. Malı kilitledim oraya. Bu yat. Sen de yat. Yat lan. Ah.
Kerem Bolka'ya bakalım gel.
Haha.
Sen la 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 ya.
Kız mısın? Seni kaldıracağım. Kaldırmaya geliyorum. Kaldıracağım seni.
Can var mı?
Bir düşman kaldı.
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne oğlum? Sana ne yapayım?
Gel beraber
Yo.
Güzel. I'm crazy.
Adam bence yanımda.
Bence de.
Gerizekalı tam bir gerizekalı.
Ben de o yüzden oraya geliyordum biliyor musun? Seni koruyacaktım.
Gülce ile ben en önden giriyorum. Yani her zaman gibi.
Evet.
Gülce gördün mü sen onu söyle, yan yana girdik.
Bıçak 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 atsana. Ya ya.
Spike al da gel.
Çekilin yolumdan.
Business.
Hani İngilizceye mi aldın oyunu?
Hata veriyor diye galiba O B'de.
Kerem ulti açtığın yer benim.
Burada burada. Ultisi burada.
Ne diyorsun?
Aa vurdum enayiyi.
Ya Kerem burada kaçıyor. Evet. Burada Kerem gel, bitti bitti. Bu şorta gidiyor Kerem. Şorta gitti, şorta gitti. Gözüyor Kerem. Kerem burada.
Özellikle ağır küfür yediğin kısımlar oldu. Çok güzel bir çiçek.
Salak ne yapıyor?
Savaştı.
Kerem hayatımı kurtardın iki kere.
Bir düşman kaldı.
Komik. O zaman da küfür etmem. Gerçekten sinirliysen o kırıcı sözleri söyle.
Yok et.
Mehmet ben de yüksek.
Bir düşman.